Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi yedi Şubat Pazar günü Diyarbakır yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar Adana ve İzmir programları da kanalımızda mevcuttur. Onları da isterseniz seyredebilirsiniz. Adana'da yedi, İzmir'de dokuz koşulu bir program var. Ee, Diyarbakır'da da bizleri altı koşulu bir program bekliyor. Bir tane altılılık hemen bir program. on beş handikap bir yarış. H üç gördüğünüz gibi beş yukarı Arap atları bin iki yüz mesafe kum pistte start alacaklar. Arkadaşlar sekiz safkan koşuyor burada. on dört gün evvel yarış kazanan, bir önceki yarışında beş dört iki şeklinde gelen buranın tekidir arkadaşlar bu safkan. yedi numara Uzayhan. Ben tek veriyorum bu safkanı. Beğendiğiniz başka bir isim varsa belki değerlendirebilirsiniz ama burada gerçekten çok zor yani Uzayhan'ın geçilmesi. Diğer safkanlar o kadar da e, şey durumda değiller. Hani mesela yüksek handikaplılara bakalım arkadaşlar burada. Nur Salkımı altmış sekiz günlük bir arayla geliyor örneğin. Ee, hani onun bir işine bir bakalım yine mesela elli dokuz yirmi yirmi dokuz yirmi mesela arkadaşlar. Hani şu anda uzun bir arayla gelen bir safkan için iyi bir iş değil bu. İbiş Bey deseniz formsuz. E, Winterfell deseniz o da formsuz. Bir numara Gediskaya deseniz o da formsuz vaziyette şu anda. Uça uça bile e, formsuz hani şu an. Gürgök bir, bir hafta evvel üçüncülüğü olan bir safkan. Ben burada açıkçası e, Uzayhan'ı tek görüyorum arkadaşlar. Tabi e, isteyenler başka atları da değerlendirebilirler diyorum. İlave yapmak isteyenler varsa e, yanına düşünebilirsiniz arkadaşlar. İkinci koşuya geldik. sekiz buçukta koşulacak. on üç handikap bir yarış. H üçlü bir koşu gördüğünüz gibi. E, üç yaş İngilizler bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşacaklar. on gün evvel en son yarış kazanan Die Hard burada ilk yazacağımız isim. Yanına on yedi gün evvel yarış kazanan bir diğer isim olarak Novzara'yı yazıyoruz, beş numarayı. iki beş buranın küçük kuponudur arkadaşlar. Genişletilmiş bir kuponda buraya on iki numara Yavuz abiyi değerlendirebilirsiniz. Bir hafta evvel yarış bir üçüncülüğü olan e, Labreanna e, on bir numarayı değerlendirebilirsiniz. Veyahut da Yarbaşı on dört gün evvel dördüncü olan bir safkan. E, burada yine değerlendirilebilecek isimlerde bir de Matador Cemal arkadaşlar, düşünebilirsiniz bu safkanları. Son yarış kötü koştu ama daha evvel iyi yarışları olan Havar'ın Kızı üç numarayı da e, yine genişletilmiş kuponda değerlendirebilirsiniz. iki numara ve beş numara buranın küçük kupondur. Geri kalanını da belirttiğimiz safkanlardan doldurarak genişletebilirsiniz diyoruz. Üçüncü koşuya geliyoruz arkadaşlar. on beş handikap bir yarış. dört yukarı İngiliz safkanları bin iki yüz mesafe kum pistte çıkacaklar burada arkadaşlar. Ee, hemen bir idman gösterelim bu yarışta. yirmi beş kırk elli üç otuzla gelen Hellbent arkadaşlar. Burada iyi bir iş yaptı diyebileceğimiz safkan. Bir de yirmi beş buçuk otuz dokuzla Arı Soylu dokuz numara iyi bir iş yapmış diyebiliriz. Bogota normalde çok kaliteli bir safkan. Ona da şimdi değineceğim zaten. İşi de e, iyi gördüğünüz gibi elli üç buçuk iyi. yirmi altı birazcık şey gibi durabilir ama safkanı fazla yormak istememiş olmalarına veriyorum ben bu durumu açıkçası.
Ee, burada dediğim gibi beş numara ve dokuz numaranın da işi iyidir ama bir numara Bogota'da burada çok iyi bir safkan. on yedi gün evvel dördüncü oldu Bogota. Daha evvel bir bir üç kez birinci gelişi ve daha sonra ikinci oluşu. Bu senede bir kez ko- koştu, yarıştı, dördüncü oldu. Bogota yüksek kilolu olmasına rağmen burada yazılması gerektiğini düşündüğüm bir isim arkadaşlar. Ekürüler Serdar Han ve Geyikli mutlaka yazılması gerekiyor. E, Helvent'in işi iyi, yazalım derim. Arı Soylu için bir şey söyleyemiyorum. Bu kadar düşük handikaplı bir atın gelme ihtimali çok az. Yani bir performansı düzgün olmayan bir safkan, güvenmek çok zor bu isme. O yüzden yazmayın derim. Ee, ama isteyenler tabii yine burada daha genişletecekler, değerlendirebilirler kuponda arkadaşlar. Hellbent dediğimiz gibi yazılsın. Yani bir, iki yazıyoruz. Sonra beş numara Hellbent'i yazıyoruz buraya arkadaşlar. Ondan sonra daha fazla yazmak isteyenler Serpehlivan dört numarayı değerlendirsinler. Ee, on dört gün evvel beşinci olan, daha evvel dört dört üç şeklinde gelen bir safkan. Sungurberg son yarış kötü koştu. Bizi yanılttı açıkçası. Ee, bu koşuda bilemiyorum. Daha arka planda görüyorum bu safkanı. Geri planda görüyorum. Yine değerlendirmek isteyenler tabii ki Sungurberg'i de geniş bir kuponda değerlendirebilirler. Buranın küçük kuponu arkadaşlar bir iki beş şeklinde olacaktır. beş numarayı ihmal etmeyelim, yazalım derim. Ama tabii daha da küçülteyim diyenler bir iki de yapabilirler sadece. Onu belirtmekte fayda var. E, genişletmek isteyenler de belirttiğimiz diğer safkanlardan yazabilirsiniz kuponunuzu oluşturmak istediğiniz ölçü doğrultusunda. Dördüncü koşu arkadaşlar dokuz buçukta koşulacak. Şart on dokuz dişi, daha henüz yarış kazanmamış üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz mesafe kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar iki yarıştır dördüncü gelen bir safkan haliyle Rossi'da burada büyük avantajlı isim. Alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz ancak temkinli olmakta fayda var. Bu atlar hiçbir şey yapmamış atlar, ne olur ne olmaz diyenler başka at yazabilirler. Örneğin burada elli dört buçuk yirmi yedi on gelen Helinari arkadaşlar iki numara yazılabilecek bir diğer safkandır ama Rossi'de hem kırk bir yirmi altı kırk yapmış, şu anda iyi bir iş vaziyette gördüğünüz gibi. Normalde bu işler tabi Arap atı işleri ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. kırk bir yirmi altı kırk beş numara Rossi'de alternatif tektir. İsteyenler yanına iki numara Helinaria'yı değerlendirebilirler. Tek yarış koşmuş ancak şu anda işi çok iyi vaziyette olan bir safkan. Zaten rakiplerine baktığımızda e, rakiplerinin de çok fazla iyi yarış koşmadığını düşünürsek e, burada Helinaria'yı ikinci safkan olarak değerlendirmek isteyenler için bir seçenek olacaktır. Dediğim gibi burada avantaj beş numara Rossi'da da Rossi'da'yı tek geçmeye çalışalım derim ben burada. Ee, geçelim beşinci koşuya. onda koşulacak bir yarış. Şart üç X birli Temmuz'dan beri. Şart üçün doldurmamış olan dört yukarı Arap atları bin sekiz yüz mesafe kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar en son altı gün evvel bir ikincilik elde eden bir safkan var. Bir önceki yarışında kazanmıştı. Comet. Ee, burada iki numara Comet'i alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz.
Ee, diğer safkanlarla ilgili bir idman göstereceğim öncelikle sizlere. yirmi yedi altmış elli yedi kırk ile birlikte Reber. Gördüğünüz gibi iyi bir işe sahip olan bir safkan. Cibekoğlu yirmi sekiz kırk, Ufuk Baba kırk dört yirmi sekiz kırk şeklinde gelmiş. Bu safkanları önermem ama Reber elli yedi kırk ve yirmi yedi altmış ile birlikte burada birazcık daha yazılmaya müsait bir isim, değerlendirecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Reber'in bir de ekürisi var. O da altı gün evvel beşinci olmuş bir isim. Bir de yüksek handikaplı bir safkan yine baktığımızda Cibekoğlu. Ee, yani tabii iş olarak e, burada baktığımızda Cibekoğlu yirmi sekiz kırkta bir iş yapmış ama ekürisi iyi iş yaptığı için kendinin de son yarışı beşinci yazılabilecek safkan konumuna geliyorlar haliyle. Komet'i alternatif tek olarak değerlendirelim. İsteyenler yanına ekürleri yazsınlar. Bir de arkadaşlar bir numara Buğrahan. Temkinli olmak isteyenler bu safkanı da düşünebilirler. Son yarışı altı gün evvel kötü koştu ama şu an grup müsait, bir bakarsınız bir fırsat bulur. Bir önceki yarışında da ikinci olmuş, daha evvel dördüncü olmuş bir isim son dönem performansında. Buğrahan da burada arkadaşlar değerlendirilebilir. iki numara Komet alternatif tekimizdir. Yanına diğer safkanlardan e, belirttiğimiz isimlerden e, yazabilirsiniz diyorum. bir ve üçü ilave edebilirsiniz diyorum. altıncı koşuya geldik. Son yarış on buçukta koşulacak. Şart üç bir yarış gördüğünüz gibi. Ancak bu Temmuz'dan değil, geçen sene boyunca şart üçünü doldurmamış şu ana kadar. Doldurmamış olan dört yaş Arap atları bin iki yüz mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada ekürler Ertunga ve Yaz Şimşek'i favorimiz diyebiliriz. Yaz Şimşek'i son yarışı on üç gün evvel kazandı. Ertunga da son altı yarışının ikisini kazanmıştı. Peşine bir yarış kötü koştu. Şimdi toparlanma sürecinde dört altı beş şeklinde geldi son yarışları. on dört gün evvel beşinci olmuş bir isim. Burada Ertunga ve Yaz Şimşek'i ekürlerini de belirttikten sonra arkadaşlar yedi gün evvel üçüncü olan ve son dört yarışından birini kazanıp birinde de ikincilik gösteren Papel on iki numarayı yazıyoruz arkadaşlar. Devran Şahı on beş numara yedi gün evvel e, koşup kazanmış bir isim yine. E, burada tercih edilmesi gerekebilecek bir safkan diyebilirim. Kalanlara ise daha genişletilmiş kuponda idmanlardan e, göstereceğimiz isimlerden yazmanızı öneririm arkadaşlar. Burada baktığımızda e, yirmi beş altmış kırk dört buçukla birlikte Padok Ağası iyi bir iş yaptığını gösteriyor bize. E, burada Padok Ağası'nı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Kesinlikle yazalım derim. E, diğer safkanlara baktığımızda yani bir sıfır doksan burada Ertunga, bir sıfır yirmi Mızraklı var ama otuz gelmiş mesela. Eylül Hanım yirmi dokuz buçuk yapmış. Bu isme dikkat edebiliriz. E, geniş kuponlarda değerlendirmek isteyenler yazabilirler. Tumbul Berksoy yine yirmi dokuz kırk dört şeklinde gelmiş ama ya Padok Ağası yirmi beş altmış kırk dört buçuk çok iyi yapmış. Tabii e, sonradan açmışlar, safkanı biraz hızlandırmışlar. Genişletilmiş bir kuponda Padok Ağası'nı da değerlendirme alabilirsiniz. Tumbul Berksoy'u da değerlendirme alabilirsiniz. E, dediğimiz gibi Eylül Hanım'ı e, yine değerlendirmeye alabilirsiniz burada. Yauhenya hakeza değerlendirmeye alınabilir. E, Papel'den bahsettik zaten. Mızraklı'nı ben açıkçası düşünmüyorum ama e, varsa isteyenler yazabilirler. Arkadaşlar burada on beş safkan var. Son ayakta açıkçası e, Genişlik kısmını size bırakıyorum. Küçük kuponu ben önereyim. Siz kalan kısmında istediğiniz gibi doldurun. Daha fazla yazmak isteyenler. Arkadaşlar burada ekürleri yazıyoruz. Ee, yanlarına da on iki numara Papel e, yazalım. Bir de e, yine son yarışını e, kazanmış olan Devran Şah on beş numara, en iyi iş olan üç numara Padokası. Yani iki, üç, e, on iki, on beş buranın küçük kuponu dört safkan e, yazıyoruz. Genişletilmiş kuponu herkes istediği gibi yapabilir diyorum. Bu şekilde bu programı bitiriyoruz arkadaşlar. Alternatif tekimiz de var. Normal banko diyebileceğimiz safkanımız da var. Gayet güzel bir program oldu. E, bu şekilde bu videoyu bitirdik. İzmir ve Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.